Merhaba arkadaşlar, bugün nasıl kanal tanıtım yapılır onu göstereceğim. Videoyu seçiyorum.
¿Qué tengo que hacer pa' que tú seas mi mujer? Baby, dime qué tengo
Baştaki ve sondaki gereksiz kısımları kesiyorum.
Mi nena,
Klibin sesini kapatıyorum. Şarkıyı seçiyorum. Şarkıyla klibi ayarlıyorum.
Sé que me extrañas. Tú en mi cama, baby, tú eres mala.
Yazıyı ekliyorum.
Tú en mi cama, baby, no te vayas.
Efektler artı video efektlerinden efekt ekliyorum. Sizde yoksa bunun yerine parıltı ekleyebilirsiniz. Efekti uzatıyorum. Başka bir tane efekt daha. Efekt adı siyah flash ikinci. Yine efekti uzatıyorum. Şarkının tam girdiği yeri bölüyorum ve oraya animasyon koyuyorum. Bilmiyorsanız orada çıkan çizginin üstüne basınca bir sürü animasyon çıkıyor. Projektör yazıyorum. Ben bir sağındakini alıyorum ama sizin pronuz yoksa projektörü alabilirsiniz. Bir saniye yapıyorum. Tam şarkının girdiği yerde kanalın fotosunu indiriyorum. Uzatıyorum. Animasyonlardan animasyon ekliyorum. Eğer pronuz yoksa bunun yerine aydınlatma ekleyebilirsiniz.
Sé que me extrañas.
üç saniye yapıyorum.
Tú en mi cama, baby, tú eres mala. Tú en mi
Burada şarkıyla uyumlu olması için bu klibi biraz kesip üç tane klibi yan yana getiriyorum. Anlamadıysanız şimdi anlarsınız.
Que hacer pa' que tú seas mi mujer. Baby, dime qué tengo que hacer pa' que tú seas mi mujer.
Efektleri falan kısaltıyorum. İstemediğim yeri kırpıyorum.
Ven con tu amiga pa' acá, rebota esa nalga pa' acá.
Sonunu ayarlıyorum.
Comemos allá.
Mi cama, baby, no te vayas.
Şarkıyı kısaltıyorum. Soldur artı karartma ile şarkının sonuna kısıyorum. Benim klasik bitirişi yapıyorum. Animasyonlar artı dışarı yakınlaştır.
Sé que me extrañas. Tú en mi cama, baby, tú eres mala.
bir virgül beş saniye yapıyorum. Daha çok efekt. Sizde yoksa zaten buna çok gerek yoktu, o yüzden yapmanıza gerek yok. Efekt adı siyah çizgi hatası.
Yo voy con el diablo, vaya, ven con tu amiga, pa' acá, rebota esa
Efekt adı film çerçevesi.
Y nos vamos, nos comemos allá.
Efekt adı rastgele, tek renk. Şarkının girdiği yerden sonra olacak şekilde yapacağız. Efekt adı bulanıklaştırmayı kapat. O düştüğü yerin hepsine titrek nefes animasyonunu koyuyorum, sizde yoksa nefes almayı kullanabilirsiniz.
Sé que me extrañas. Tú en mi cama, baby, tú eres mala. Tú en mi cama, baby, no te vayas. ¿Qué tengo que hacer pa' que tú seas mi mujer? Baby, dime qué tengo que hacer pa' que tú seas mi mujer.
Ve yüklüyoruz. Çok yavaş yükleniyor, hemen sonuca geçelim. Ve sonuç.
Calling me, they'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me.
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.